Kaldıracağız ve sonrasında artık şu düşüş sürecinin Fibonacci seviyeleri bizim için önemli olacak. Ve burada benim uyguladığım strateji de şöyle oluyor. Bakın, buradan gelen yükseliş sürecinde ilk önemli direnç bölgemiz yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesi on dokuz otuzdan geçiyor. on dokuz otuza geldiğinde ve on dokuz otuz üstünde kapanışlar yapmadan şu bir saatlik uzun mum on dokuz otuz altında kapanış yaparsa bu bölgeden aldığım, e, pozisyonun dörtte birini bu yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesinden, yani on dokuz otuzun altında kapatmış oluyorum. Fakat bakın buradaki mum hiç bu bölgeye takılmadan direkt yüzde elli seviyesine kadar yükseliyor. Ve bir, e, dörtte birlik kısmını da bu bölgeden kapatmayı planlarken şu hızlı yükselişten dolayı artık elimdeki pozisyonun yarısını yüzde elli seviyesinden on dokuz kırk dörtten kapatıyorum. Geri kalan yarısının da gene on sekiz yetmiş dokuz altında